Söz konusu olan İsrail olunca insanın baştan daha umutsuz ve ümitsiz olası geliyor. Sadece Birleşmiş Milletler bağlamında geçen hafta hani bahsetmiştik, yok 8.000 civarında oturum düzenlenmiş, Güvenlik Konseyi'nin onlarca kararı var vesaire.
Evet.
Yani bütün bunlarda hiçbir şey çıkmamışsa bugün itibariyle İsrailler aleyhine hani belli kişiler ve ona katılanlar, silahlı kuvvetlerini, o emri verenler hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne gitmenin çok şeyi değiştireceğini ben düşünmüyorum. Bunun bir hukuksal nedeni zaten siz söylediniz. İsrail hiçbir zaman bu örgütün şartını imzalamış değil, üyesi olmuş değil. Dolayısıyla yargı yetkisini kabul etmiyor. Bir mukayese olarak eğer alacaksak Orta Doğu'da nükleer silah üretmeye çalışan İran'ın üzerine neden gidiliyor da İsrail'in üzerine gidilmiyor sorusunun cevabı da burada. Çünkü Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı üyesi veya nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasını imzalamış bir devlet değil
Evet.
Başını belaya sokacak hiçbir anlaşmanın tarafı olmuyor.
İsrail diyorlar. İmza atmamış kesinlikle.
Evet.
Şimdi İran'ın suçu bu antlaşmaya, suç diyorum da İran'ın bütün günahı suçu bunu imzalamış olmasıdır. Böyle olunca herhangi bir karar çıkar mı çıkmaz mı? Bu ikinci bir mesele, belki ikinci husus olarak değineyim. Ama kesinlikle İsrail bağlayıcı bir tarafı olmaz. Daha önemlisi şu, İsrail'in hamisi olan Amerika Birleşik Devletleri de bunu imzalamış değil. Yani Amerika'nın tarafı olmadığı bir uluslararası ceza mahkemesinin İsrail'i cezalandırma ihtimalini düşünmek bence beyhude bir beklenti olur. Kaldı ki diğer batılı ülkeler için de söz konusu. Yani kim cesaret edip işte İsrail diyelim ki Genelkurmay Başkanı'nı veya bir siyasetçisini, Netanyahu'yu bu anlamda sorgular veya gözaltına almaya çalışır. Bir başka önemli husus, neden ümit var olmayalım konusunda. O da Ömer Beşir'le ilgili alınan karar var biliyorsunuz. Hani o ve benzeri bazı insanlarla ilgili orada bile bir şey çıkmış değil. Yani uluslararası alanda, uluslararası kamuoyunda da çok fazla inanırlığı olan bir mahkemede değil maalesef.
Hı hı.
Yani belli bazı konularda biraz sesi çıkmış olabilir. Ama nedir bu arada söz konusu olan? Ufuk'un bahsettiği husus önemli. Yani bu başvuru yapmış olmak, yani bir sembolik değerdir. Uluslararası hukuk arayışıdır, hak arayışıdır, adalet arayışıdır.
Hı hı.
Bütün kulvarlarda hani ne yapılabilecekse bunun yapılması gerekiyor. Bu bağlamda atılmış bir adım olarak görülmeli.
Adım olarak.